Doğal afetlerin sık yaşandığı bir ülke olmasına karşılık gerekli altyapı önlemleri alınmayan Türkiye, yağışlar sonucunda sele teslim oldu. Resmi açıklamalara göre ülke çapında yağış ve sel nedeniyle dört kişi yaşamını yitirdi, bir kişi kayboldu. Ankara'nın Altındağ ilçesinde cumartesi günü etkili olan sağanak yağmur sebebiyle meydana gelen selde arabasıyla birlikte suya kapılan bir kişi hayatını kaybetti. Yurttaşın C H P Mamak Gençlik Kolları Başkan Yardımcısı İlkay Yiğit olduğu açıklandı. Başkentin Akyurt ilçesinde pazar akşamı meydana gelen selde ise yirmi bir yaşındaki Muhammed Şahin iş yerinde elektrik akımına kapılarak Teberik köyünde yaşayan altmış yedi yaşındaki Mustafa Demirel de selden kaçmaya çalışırken yüksekten düşerek hayatını kaybetti. İlçede uzun süreli elektrik kesintileri yaşandı. Karaman Erenkavak köyünde de dere kenarındayken şiddetli yağışın ardından oluşan sele kapılan Şehribani Canıver isimli yurttaşın cansız bedenine ulaşıldı. Ankara Altındağ ilçesindeki Tatlar Deresi'nin bulunduğu bölgede arıcılık faaliyetleri yaptığı belirtilen ve sele kapılarak kaybolan Ramazan Gök içinse arama kurtarma çalışmaları sabah saatlerinde yeniden başlatıldı. Ankara'daki sel felaketiyle ilgili incelemelerde bulunan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı da ziyaret ederken, Soylu'nun ziyaret sırasında ıslak kıyafet ve çizmelerle çektirdiği fotoğrafı gündem oldu. Öte yandan beklenen yoğun yağış nedeniyle il genelindeki ilk ve orta dereceli okullarda eğitim öğretime bir gün süreyle ara verildi. Selin ardından Türkiye Komünist Partisi Ankara İl Örgütü'nün Ankara'yı kim yönetiyor başlığıyla yaptığı açıklamada altyapı hizmetleri ancak yaşanan felaketlerle birlikte gündem oluyor. Bu başlıkta atılacak adımın içeriği, kapsamı ve teknik özellikleri değil, hangi patrona ihale edileceği birinci öncelik maddesi oluyor. Ankara'da iki gündür yaşanan sel felaketinin tek sebebi budur denildi. Sivas'ın Gemerek ilçesinde de olumsuz hava koşulları nedeniyle eğitime iki gün ara verildi. İlçede yaşanan sel felaketiyle birçok evin, ahırın ve tarım arazilerinin hasar gördüğü açıklanırken can kaybı olmadığı belirtildi. Van'ın Tuşba ilçesinde pazar akşamı meydana gelen beş büyüklüğündeki depremse korku yarattı. Depremde ölen ya da yaralanan olmadı.
Abi.